Günaydın dostlar. İki videodur çok güzel ilgi gösteriyorsunuz. İki videodur gelen like sayısında, abone sayısında artış var. Bunun için size teşekkür ederim. Galatasaray'ın gündeminde ne var ne yok konuşacağız yine. Başlamadan önce videoyu beğenirseniz sevinirim. Gollywood başlıyor. Maçın hakemi Atilla Karaoğlan oldu Fenerbahçe derbisinde. Baskı hisseden bir hakem bu. Kadıköy'deki maçlarda Fenerbahçe fresiz devam ediyor. O hakem ayrıca sezon başında Beşiktaş maçında oynadığımız Süper Kupa maçında da Immobile'nin Barış Alper Yılmaz'a tekme tokat saldırdığı pozisyonda da, yani tekme tokat tabii burada egzajere ediyorum tabii ama şimdi arkadan 3-4 kez tokat savurdu ve direkt kırmızı kartlık bir hareket bu. Sarı kart bile vermedi. Bu açıdan hakemle ilgili ciddi endişelerim var. Geçtiğimiz sezon oynadığımız Trabzonspor maçında da yine hakem mesela omuz omuza giriyorsun, tak faul çalıyor, senin hatanı kesiyor. Offside olmayan pozisyonda tak offside çalıyor. Normalde bırak adam golü atsın sonra VAR inceleyecek ama direkt offside'la kesiyorlar ki VAR'da bile incelenmesin. Bu tarz pozisyonlar yaşadık geçen sezonki Trabzonspor maçında. Yani inanılmaz hatalar, inanılmaz sindirmeye yönelik hareketler. Sonunda Galatasaray tabii ki yine kazandı maçı ama hakemle de mücadele etmek zorunda kalmayalım. Bu birincisi, hakemle ilgili sıkıntılarım var. Şimdi maç zaten Kadıköy'de. Orada hakeme yönelik bir baskı kurulmaya çalışılacak. Maçı germeye çalışacaklar. Galatasaraylı oyuncuların bu tuzağa düşmemesi gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında zaten iki videodur konuştuğumuz şey ne? Galatasaray avantajlı çıkacak. Psikolojik üstünlükle çıkacak. Önde çıkacak derbiye. Bunun avantajını mümkün olduğu kadar sakin kalırsa sürdürebilir Galatasaray. O yüzden sakin kalmamız ve onların istediği yola girmememiz gerekiyor. Kadıköy demişken, baskı kuracaklar demişken artık tabii ki Kadıköy Galatasaray'ın psikolojik üstünlüğünün olduğu bir yer kesinlikle. Kadıköy büyüsü özellikle Ali Koç geldiğinden beri bozuldu. Fenerbahçe'nin kendi sahasında Galatasaray'a karşı son 7 maçta sadece bir tane galibiyeti var. Ve bu 8'e çıkacak umarım. Galatasaray'ın bu maçta kazanacağını düşünüyorum. Hatta skor da vereyim. Aklımda bir skor da var. Galatasaray 3-1 kazanır. Hatta Osimhen kesin bir tane gol atar diye düşünüyorum. Fenerbahçe Galatasaray'ı KAP'a şikayet etti. Gerçek rakamların açıklanmadığı şeklinde oyuncu transferlerinde. Kişi kendinden bilir işi mi diyelim ne diyelim bilmiyorum ama İrfan Can Kahveci transferinde eski başkanınız Aziz Yıldırım. Kimse İrfan Can'ı biz 7 milyon euroya transfer ettik demesin, koyarım önlerine belgeleri, 11 milyon euroya transfer etti demişti. Zaten Galatasaray 4,5 milyon euro verip anlaşmıştı. Bir tane daha galiba yurt dışından bir takım 4,5 milyon euro teklif etmişti. Oyuncu da Galatasaray'la anlaşmıştı bu arada. Fenerbahçe 11 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek transfer etti İrfan Can'ı. Tamam etsin. Ancak 7 milyon euro diye açıkladılar. Bu bir. Kendi başkanımız söyledi. Sakın beni inkar etmesinler, sakın beni yalanlamasınlar. Belgeleriyle açıklarım dedi ve hiç fıs yok. Söylenen hiçbir şey yok. Bu bir. İkincisi Jorge Jesus 7 milyon euro maaş alırken 3 milyon euro açıklandı.
Bunun gibi daha bir sürü şey var. Kaldı ki bu hem Fenerbahçe'nin hakkı hem de Galatasaray'ın hakkı. Şundan dolayı belirli bir rakamın üstünde olan sözleşmelerde kulüpler bonusları ya da imaj haklarını açıklamak zorunda değil. Şimdi Galatasaray Burak Elmas dönemine kadar bonusları ve imaj haklarını da açıklıyordu sonuna kadar. Herkes bunu açıklayacaksa okey, böyle yapalım. Ama siz açıklamıyorsunuz ve haksız rekabete sebep oluyor bu. Birincisi. İkincisi de takım içerisinde sözleşmeler yapıldığında oyuncularla yapılan görüşmelerde senin elini zayıflatıyor kulüp olarak. Zaten Burak Elmas da bu sebepten dolayı kaldırmıştı. Dönecekse, herkes yapacaksa, tüm kulüpler bu işe imza atacaksa tamam, dönelim bu işe. Ama kendi yaptığınız şeyleri yapmıyormuş gibi davranıp işte rakibinize atfetmek bunlar. Bu psikolojide yansıtma deniyor bu işe. Ben bu işi yapmıyorum diyorsun. Aslında sen de yapıyorsun ama herkese o işi ithaf ediyorsun. Yanlış bir durum. Dursun Özbek yapılan divan kurulu toplantısında Kemerburgaz tesisleriyle ilgili konuştu yine. Daha önce de GESİAD'dan bir yönetici konuşmuştu. Sahalar bitmek üzere, hatta bitti denilebilir. Orada çok güzel zeminler yapıldı. Galatasaray oraya geçtiğinde çok güzel şartlarla karşılaşacak demişti. Şimdi Dursun Özbek'in Kemerburgaz'la ilgili yaptığı açıklamada yine Ekim ayı içerisinde gireceğiz dedi. Yani yine bir tarih verdi. Bunlara gerek yok artık. Yani bunu şunun için söyledi biliyorum. Galatasaray Ekim ayında ihaleye çıkacak Florya konusuyla ilgili. Tamam, siz ihaleye girin rahat rahat. Biz Ekim ayı içerisinde Kemerburgaz'a geçeceğiz. Hani Florya'da uzun süre kalmayacağız mesajını vermeye çalışıyor. Ancak buna gerek yok. Özel bir sözleşmeyle bunların hepsi net bir şekilde belirtilebilir. Kaldı ki 60 dönüm arazi orası. Galatasaray'ın tesisinin bulunduğu bölüm 20 dönümlük bölümde. İlk 40 dönümlük arazide başlar inşaat. Sonra adım adım orası gelişirken 1-2 ay içerisinde, 3 ay içerisinde Galatasaray Florya'yı boşaltır. Bu özel sözleşmeyle bağlanabilir. Bunlara gerek yok. Mesaj kaygısıyla yapılan hareketlere gerek yok. Ve yine bir söz vermiş oluyorsunuz. Yine Ekim ayı içerisinde Galatasaray geçmezse Kemerburgaz'ı yine bir sözünüz daha düşmüş olacak. Şu ana kadar Bankalar Birliği'nden çıkacağız dediniz. Kemerburgaz'a şu tarihte geçeceğiz dediniz. Zaten Kemerburgaz'a hangi tarihte geçeceğiz dediyseniz hiçbirinde geçemedik. İşte transferler kampa yetişecek dediniz. Bunlara gerek yok. Gereksiz yere kendinizi baskı altına alıyorsunuz. Yönetimi baskı altına alıyorsunuz. Yönetim baskı altına alındığı zaman otomatikman takıma da sirayet ediyor. Bunlara hiç gerek yok. Erden Timur Gaziantep Futbol Kulübü ile oynadığımız maçı seyretmeye gitti Rams Park'ta. Ne maç için stada girerken ne de stat'tan çıkarken maç sonunda açıklamada bulunmadı. Sorulara cevap vermedi. Bu konuyla ilgili bir soruya İbrahim Hatipoğlu, Galatasaray'ın yöneticilerinden biri cevap verdi. Dedi ki adam Galatasaraylı, maç izlemeye gelmiş. Bunda hiçbir sorun yok diyor. Evet, adam Galatasaraylı, maç izlemeye gelmiş ama yönetimden ayrıldığından beri hiçbir maça gelmemişti. Şampiyonlar Ligi maçı da oynadı Galatasaray. Şimdi bu Dursun Özbek ile Erden Timur arasındaki buzların eridiğini gösterebilecek bir emare. Ancak hani buzlar erimekten kastım, tamam artık tamamen fitler, artık hiçbir sıkıntı kalmadı aralarında, yine can ciğer kuzu sarması olacaklar demiyorum. Bu gelişmenin üzerine Erden Timur'un döneceği söylentileri yayılmaya başladı. Umarım döner. Erden Timur'u ben hem vizyoner kişiliğiyle hem oyuncular tarafından çok sevilen birisi olması hasebiyle hem de gerçekten konuşmasıyla, belagat yeteneğiyle Galatasaray'ın haklarını savunma noktasında öne çıkması nedeniyle seviyorum. Galatasaray'a gelmesini de o yüzden çok isterim yeniden. Ancak bu durumu ben uzak ihtimal görüyorum. Şundan dolayı uzak ihtimal görüyorum. Artık Erden Timur büyük ihtimalle başkan olarak dönecek Galatasaray'a. Ki bu daha iyi olacaktır Galatasaray için. Şöyle bir şey olursa yine dönebilir tabii ki. Mesela Dursun Özbek'le bir anlaşma yaparlar. Zaten 2 yıllığına seçildi bu yönetim. 2 yıl boyunca Erden Timur yine Sportif AŞ Başkanlığı'nı yürütür. Dursun Özbek Yönetim Kurulu Başkanlığı'na devam eder. Yine geçtiğimiz 2 sezonki yapı devam eder. En sonunda seçim olduğunda Dursun Özbek Erden Timur lehine çekilir ve Erden Timur başkan adayı olur. Galatasaray'ın yönetiminin içinden yeni bir başkan çıkmış olur. Aksi takdirde ben 2 sene sonraki seçimde ya da eğer bir rahatsızlık olayı olursa yakın dönemdeki bir seçimde Erden Timur'un başkan adayı olarak karşımıza çıkacağını düşünüyorum zaten. Umarım da çıkar. Galatasaray'a çok şey vereceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu programın da sonuna geldik. Videoyu beğenirseniz, abone olursanız, bize destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.